Çin'de de olsa alınması öğütlenen şey ilim. Arapçası Bundan ismi mensup
İlm. İlmiyyun.
Bilimsel, ilmi. Sağlık bilimi için Arapçada kullanılan kelime yabancımız değil.
Tıbbun.
Bundan ismi mensubumuz da sağlıkla ilgili tıbbi anlamına gelecek.
Tıbbiyyun. Nefs.
Arapçada ruh, iç dünya gibi anlamlara gelir.
Nefsiyyun.
Dediğimizde bunun anlamı ruhla ilgili, iç dünyaya ait bir anlamda psikolojik demek. Zihinden yapılan işlemlere zihinsel diyoruz.
Zihnun.
Arapçada zihin anlamına geldiğine göre zihinsel anlamında ne deriz?
Zihniyyun.
Bu kelime tüm şartlarını taşıyan bir ismi mensup artık. Arapçada ölü vücut değil, sapına kadar diri vücut, beden anlamına geliyor.
Cesed.
O zaman dediğimizde bunun anlamı da bedensel oluyor.
Cesedi.